Merhaba arkadaşlar. Cumartesi KTT'mizin, 10 soruluk küçük KTT'mizin çözümleriyle birlikteyiz. Öncelikle yüksek yoğun katılımınızdan dolayı teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen sorularımızın çözümüne geçelim. Denkleminin birbirinden farklı iki reel kökü var. Birbirinden farklı iki reel kökü var. Demek ki bu delta'nın sıfırdan büyük olduğunu söylüyor bize. Delta neydi? Delta eşittir b kare eksi 4ac. B'miz A'mız 1, B'miz eksi 2, C'miz 6m. B kare 4 eksi 4 çarpı 1 çarpı C 6m sıfırdan büyük olacak. Bu durumda her tarafı 4'e bölersem 1 eksi 6m büyüktür 0, 1 büyüktür 6m, m küçüktür 1 bölü 6 oldu. 1 bölü 6'dan büyük, pardon 1 bölü 6'dan küçük en büyük tam sayı istiyorum. O zaman cevabım 0'dır birinci soruda. Geldim ikinci soruya. Rakamları kullanarak 8 basamaklı. Bakalım burası 8 basamaklı mı? 3, 6, 8. Tekrarlı permütasyon sorusu. 8 faktöriyel bölü 1, 2, 3'ler 3 kez tekrar etti. 3 faktöriyel çarpı 1, 2, 8'ler 2 kez tekrar etti. 2 faktöriyel çarpı 5 bir tane var. Yazmaya gerek yok. 2 tane de 4 var. 2 faktöriyel. 8, 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 çarpı 2. 3 faktöriyeller gitti. 2 çarpı 2 4'ü götürdü. Şurası 30. Burası 56. Çarparsam 150, 18 daha 168, 1680 benden istenen sayı olacaktır. İkinci sorumuzun yanıtı Bursa arkadaşlar. Geldim üçüncü soruya. Köklerinden biri 2 eksi 3i olan. Bakın arkadaşlar köklerden bir tanesi 2 eksi 3i ise diğeri mecburen bu sayının eşleniği 2 artı 3i olacak. Şimdi birden fazla yolum var. İkinci derece denklem yazmayı da yarınki bu haftaki videolarda tekrar anlatacağım. Ama şöyle yazmamız çok kolaydır. Kökler toplamını hesaplayalım. Kökler toplamı 3i'ler gitti, 4'tür. Kökler çarpımını hesaplayalım. 4 artı 9'dan 13'tür. Seçeneklere bakalım. Kökler toplamı 4, kökler çarpımı 13 olan seçenek arıyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a 13 olmadı. Eksi 4 olmadı. 2 olmadı. İkisinden bir tanesi. Kökler toplamı 13 olan c bölü a 13 olacak. Cevabım Ceyhan'dır. Ha bunu normalde şöyle de yazabiliriz. X kare eksi tx toplam anlamında. Kökler toplamı.
Artı ç eşittir 0. Bu da kökler çarpımı anlamında yazabiliriz. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. İfadesinin çarpanlarından biri. Uzun uzadıya t demeden de çarpanlarını ayırıyorum arkadaşlar. X kare eksi 2x'e x kare eksi 2x. Çarpımları 45, toplamları eksi 18 olan iki sayı eksi 15 ile eksi 3. Yani bu ifade x kare eksi 2x eksi 3 ve x kare eksi 2x eksi 15'in çarpımıymış. Bunları ayıralım. Xx eksi 3 artı 1, xx eksi 5 artı 3. O zaman çarpanlarımız neler? X eksi 3, x artı 1, x eksi 5 ve x artı 3. X artı 3 bir çarpan, x eksi 3 bir çarpan, x eksi 5 bir çarpan, x artı 1 bir çarpan ama x eksi 2 bu ifadenin çarpanlarından biri değildir. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği oldu. Geldik beşinci soruya. 93 faktöriyel 20 a çarpı 27 üzeri n. Şimdi a çarpı 3 üzeri 3'ün n'inci kuvveti. O da 3 üzeri 3n. Yani aslında içinden kaç tane 27 çarpanı elde edebilirim diye soruyor. 93'ü sürekli 27 3'ten geldiği için sürekli 3'e bölüyorum. 31, kalanları önemsemiyorum. 3'e böldüm 10, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 31, 41, 44, 45. 45 tane 3 varmış. Bu 3'ün kübü olarak yazacağım için 3'e bölersem 15 tane 27 yazabilirim demek. En büyük en doğal sayısı buradan 15 gelir arkadaşlar. Yanıtımız Denizli seçeneğidir. Devam ettim 6. soruyla. F 2 üzeri x artı 1 bu olduğuna göre f9 kaçtır? 2 üzeri x artı 1'i parantez için 9'a eşitledim. 2 üzeri x eşittir 8, x eşittir 3. X 3'e eşitse f9 eşittir 3'ün karesi eksi 3 eksi 3. 9 eksi 3 eksi 3. Yani yanıtımız 3 olacaktır. 6. Sorumuzun cevabı Denizli oldu böylece. Geldim 7. soruya. X artı y eşittir eksi 2 olduğuna göre ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şurada dikkat ederseniz y kare eksi 6'ya eksi 9 var. X kare eksi parantezini aldım. Orası y artı 3'ün parantez karesi oldu. Alt tarafa bakıyorum. Şurada iki kare farkı var. Hocam burada da vardı ama bunlar yalnız kalıyordu. O yüzden iki kare farkını açmadım. Buradan iki kare farkından açarsam x eksi y çarpı x artı y.
Eksi 3 parantezini aldım. X artı y. Bu durumda yukarısını 2 kare farkından açtım. X eksi y eksi 3 çarpı x artı y artı 3 bölü. Paydayı da x artı y parantezine aldım. X eksi y eksi 3. X eksi y eksi 3'ler sadeleşti. X artı y eksi 2'ymiş. Eksi 2 artı 3'ten 1 bölü eksi 2. Eksi 1 bölü 2 istediğim cevaptır. 7. sorumuzun cevabı Denizli seçeneğidir arkadaşlar. Geldim 8. soruya. Şekildeki ABCD kareleri 4 farklı renk kullanılarak boyanacaktır. A ve B kareleri aynı renkte, C ve D kareleri bunlardan ve birbirinden farklı renklerde olmak üzere. Bu kareler kaç farklı? Bakın arkadaşlar, A ve B'yi aynı renkte boyayacağım. Toplam 4 tane renk seçeneğim var. 4 tane renkten bir tane rengi 4 farklı şekilde seçerim. K bir rengi seçtim. Geriye C'ye 3 rengim kaldı. C'ye de bir renk seçtim. Geriye 2 rengim kaldı. Farklı dediğine göre birbirinden farklı. O zaman 2 seçeneğim kaldı. Çarpma yoluyla sayma gereğince 4, 3, 2, 12 çarpı 2'den 24 istediğim yanıt olacaktır. Geldim 9. soruya. Bir torbada eşit sayıda beyaz ve mavi bilye vardır. Bu torbadan geri atılmamak üzere art arda çekilen iki bilyenin ikisinin de beyaz renkte olma olasılığı 5 bölü 22'dir. Buna göre başlangıçta torbada kaç bilye vardır? Şimdi eşit sayıda dediğine göre x, x diyelim. İkisinin de beyaz renkte olması her ikisinin de beyaz beyaz olmasını gerektiriyor. Bu durumda birincinin beyaz olma olasılığı x bölü 2x çarpı ikincinin beyaz olma olasılığı, artık bir tanesi gitti. Toplamda da bilye sayım biraz azaldı. Eşittir 5 bölü 22'dir. Buradan arkadaşlar şurası 1 bölü 2. 2'yi karşıya ya da 2'yi sadeleştirirsem şuradan 11 gelecek. X eksi 1 bölü 2x eksi 1 eşittir 5 bölü 11'dir. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapabiliriz ama açıkça görünüyor. X eksi 1 5 olursa x 6, 2x eksi 1 de 11 oluyor. Demek ki x eşittir 6'dır. Başlangıçta torbada kaç bilye vardır diye soruyor. X beyaz, x mavi vardı. 6 beyaz, 6 maviden toplam 12 bilye vardır sevgili arkadaşlar. Ve KTT'mizin son sorusuna geldik sevgili arkadaşlar. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kesrin sonucunun 0 olması için 0 ise payı 0 ve paydası 0'dan farklı olmalıydı. Şimdi pay kısmını çarpanlarına ayırıyorum. X eksi 2, x artı 2, 3x kare eksi 4x artı 1'i 3x x eksi 1 eksi 1 diye ayırdım. Aslında düz çapraz mevzuna girecektim ama ikisi de eksi 1 olunca fark etmiyor hangisinin düz hangisinin çapraz olduğu. X eksi 1 çarpı 3x eksi 1.
Bölü paydayı düzenledim. X artı 2 çarpı x artı 1. Arkadaşlar pay 0 olacak. Buradan 2, eksi 2, 1, 1 bölü 3 geldi. Payda 0 olmayacak. O zaman eksi 2 olmayacak payda. Demek ki şu olmadı. Eksi 1 zaten payın kökü değil. 2, 1 ve 1 bölü 3. İstediğim cevaptır. 1 bölü 3, 1 ve 2. Yanıtım Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet, yaklaşık 10 dakika sürdü arkadaşlar toplam hepsini çözmeniz. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Yoğun bir katılım var dünden beri. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bu hafta pazartesi ve perşembe günleri konu anlatım videolarıyla karşınızda olacağım. İkinci derece denklemlerin kök katsayı ilişkileri ve genel bir tekrar yapacağız ikinci derece denklemleri. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.